Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Bu videoda FIFA Web App'e nasıl başlayacağımızı, FIFA FUT 23'e nasıl hızlı bir giriş yapacağımızı ve para kasmaya hemen nasıl başlayacağımızı anlatacağım. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Hedefimiz 10.000 abone ve şimdi gördüğünüz gibi web app şu anlık kapalı, yakında gelecek. Hazırlıkları yaparken şimdilik web app kapalı diyorlar. FIFA 23 web app logosuyla karşınızdayız. Şimdi The Danish Trader güzel bir rehber oluşturmuş. Benim söyleyeceklerimin büyük bir kısmını söylüyor. Bir iki tane eklemem olacak tabii ki kendisine. Beğendim. Kendisini takip edebilirsiniz. Hoşuma gidince onun hemen hızlıca Twitter üzerine anlatayım dedim. Çok da uzatmayı düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar, web app nedir? Web app daha oyun çıkmadan önce ortaya çıkan, oyuncuları alıp satabildiğimiz, kadro kurma görevlerini yapabildiğimiz, paket açabildiğimiz bir yer. FIFA 23'ün aslında dışarıdayken de böyle oyunla ilgili böyle finansal işlerini yaptığımız bizim yardımcımız. Cep telefonundan Companion App ve web uygulamalarından FIFA Web App. Şimdi uygulama olarak direkten EA.com Games FIFA Ultimate Team Web App. Direkt şu adreste kullanabilirsiniz. Şurada gördüğünüz adresi kullanabilirsiniz. Açıklamalara bırakacağım. Şimdi nasıl başlanır, ne yapacağız? Şimdi ilk önce bir web app'in geliş tarihi arkadaşlar, yanlışım yoksa gününden zaten eminim, çarşamba günü, 21 Eylül çarşamba günü Türkiye saatiyle 8'de gelecek. Akşam 8'de gelecek deniyor. Beklenti bu. Çökmeler olabilir. Daha erken daha geç gelebilir. Ona bakacağız. Ama normal beklenen şey 21 Eylül çarşamba günü Türkiye saatiyle 20.00'da web app gelecek. Şimdi web app'e girdik, ne yapacağız? 1. Herkes web app'e girebiliyor mu? Oyunu satın almış olmanıza gerek yok. Ama geçen sene FIFA oynadığınız bir PSN hesabınız varsa, yani FIFA 22'de oynadığınız bir PSN hesabınız varsa ve belli bir sayıda maç oynadıysanız, bunun çok fazla olmasına gerek yok. 30-40 maç yanlış hatırlamıyorsam. Bazen de 60-80-90 maçta da açılıyor da o kadar değil. Normali 30-40 maç oynadıysanız FIFA hesabınızda, FIFA 23 satın almış olmasanız bile girip web app'te oyuncu alıp satmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi bu önemli. Geçen sene oyunu oynamış olmak ve hesabın, yani PSN'inizin kayıtlı olduğu EA hesabı ve PSN'inizin açık olması, web app'e açık olması önemli. Diğer türlü çünkü oyunu ilk kez oynuyorsanız ya da yepyeni bir PSN'den sıfırdan başlıyorsanız web app sizin için açık olmayacak. İlk önce konsolda biraz oynayıp açmanız gerekecek. Şimdi bir, başlangıç ülkenizi seçmek. Burada yapmanız gereken şey, burada Arjantin'denmiş ama ben katılmıyorum. İngiltere, Brezilya, Fransa. Bu üçlüden birisini seçiyorsunuz. Benim tavsiyem Fransa veya Brezilya'ya gidin. Ben Brezilyacıyım abi. Beni bilen bilir. Daha kolay bağlamanızı ve bazı SBC'leri daha kolay yapmanızı sağlayacak. Bu sene kimya sistemi değişmiş olsa da. Geldin. İngiltere, Fransa, Brezilya'dan birini seçtin. Zaten içinden böyle en fazla kiralık oyuncun o ülkeden çıkıyor. Çok önemli değil. O yüzden böyle hani ya Neymar çıksın Brezilya, Mbappe çıksın Fransa değil mevzu burada. Kolay bağ yapmak, hızlı ilerlemek için. Şimdi hoş geldin paketleri olacak. Çok güzel paketler bunlar. Çok ilginç kartlar çıkabiliyor bu arada. Cidden böyle 50-100 kalk oyuncu da açabiliyorsunuz burada. Tamamen şans.
Güzel oyuncular çıkıyor. Kulüp doluyor burada. Ve bu oyuncularla SBC'ler yapıyorsunuz. Şimdi şeyler ne zaman gelir bilmiyorum. İlk aklımda şey 4600 FIFA Point Ultimate, benim gibi Ultimate versiyon alan insanlar için başta büyük ihtimalle olmaz. Oyun çıkınca gelir o. Web app'te çıktığında FIFA Point'ler gelmez diye düşünüyorum. Gelirse açarım ama pakette ben. Yayında olacağım zaten. Twitch hesabımda. O da açıklamalarda mevcut. 2. FIFA Point'leri zaten biliyorum. FIFA 22'de kastığımız FIFA 23 ödülü veren görevler de hemen gelmez diye düşünüyorum. Onlar da biraz daha gecikmeli gelir diye tahmin ediyorum. O yüzden burada sadece böyle oyunun bize verdikleriyle hoş geldin paketi benim gibi eski oynayanlar için ve başta verdiği işte dandik paketler ve SBC'den yapacağımız şeylerle ilerleyeceğiz. Ödüller, mödüller, FIFA Point'ler, Ultimate Team şeyleri sonra gelir. O da aklınızda olsun. Bir hafta sonra yaklaşık. Bir haftadan biraz daha az. Şimdi hoş geldin paketlerini açtınız. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Özellikle benim gibi hemen girdiğinizi düşünüyorum. Beklediniz. Web app açıldığı saniye online'sınız, girdiniz, hazırsınız. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz? Satıyorsunuz. Doğru. Burada katılıyorum kendisine. Satın arkadaşlar. Her şeyi satın. Fiyatlar düşecek çünkü. Sadece meta oyuncular. Yani Eder Militao 10.000'dir. Eder Militao sonra 40.000 olacak. Niye? Çünkü markete sayıları küçülterek anlatıyorum. 10 tane Eder Militao gelecek. Ama insanlar çerçöplerini satıp Eder Militao almak isteyen 20 insan olacak. 10 tane Eder Militao geldikçe 20 kişi onu almaya çalışacak. Eder Militao'nun fiyatı katlanarak artacak gibi. Meta oyuncuları elinizde tutabilirsiniz. Ama hiç paranız yoksa, SBC'leri yürütemiyorsanız satın ki çark dönsün. Yatırıma yavaşlayın. Adam alıp satmaya başlayın. Yani önemli olan nakite geçip hızlıca hareket etmek için kendinize alan yaratmak burada. O yüzden de çıkanları satın. Satılamayan hiçbir şeyi quick sell yapmayın. Beni dinleyin. Ne geleceğini bilmiyorsunuz. Abi hakemi, hakemden <laughs> çıktı. Kulüp tasarımı, osu, busu, pozisyonu zaten bakın. Hiçbir şeyi satmayın, kulübe yollayın. Kopya satılamazları satabilirsiniz. Onda bir sakınca yok. Ama satılabilirleri satın. Eğer lüks olarak, yatırım olarak tutmak istediğiniz meta oyuncular haricinde, ki herkesin fiyatı çok artıyor biraz, sonra tekrar çakılıyor. Benim size tavsiyem satılamaz her şeyi kulüpte tutmanız ve quick sell yapmamanız. Şimdi burada zaten aynı şeylerden bahsediliyor. Ama dediğim gibi burada söylenmeyen benim bence yorumum, ben meta oyuncuları tutarım elimde. Yani diyelim sallıyorum şimdi 50-60 bin parayı yaptık. İstediğim adamı alıp satabiliyorum. SBC'leri yapabiliyorum. Paketleri açabiliyorum. Her şey güzel. O zaman ben böyle bir tane bir Dembele, Usman Dembele'yi üstümde tutabilirim. Çünkü Usman Dembele'nin fiyatı artacak giderek bir süre. Ve devam. Evet, şimdi yapmanız gerekenler kadro kurma görevleri. Hızlıca şurada da bir göstereyim arkadaşlar. Bakın Futbin kullanmayacaksınız bu arada, onu da söyleyeyim. Tabii FIFA 23 modundayım.
Neyse sorun değil. Şurada basic, başlangıç SBC'leri, altyapı SBC'leri gibi şeyler göreceksiniz arkadaşlar. İlk olarak basic seti yapmanız lazım. O basic başlangıç setini yapınca çünkü diğer gelişmiş SBC'leri yapma şeyi oluyor. Bu gelişmiş SBC'ler ne? Her senenin başında yaptığımız çok iyi paketler veren, çok kolay bir şekilde yapılıp ve bu sene loyalty glitch olmadığı için hani çok böyle spesifik bir şekilde yapılıp bize oyunun başında bize güç katacak, yeni hesaptaki oyuna böyle bizi iyi başlatacak ve bize para kastıracak SBC'ler, kadro kurma görevleri yapmak zorundasınız. FIFA'nın başına gelmiş en iyi şey. İnşallah çok bozmazlar ama gördüğüm kadarıyla iyiymiş zaten şeyler. Hani durumlar okeymiş. Ve şimdi şöyle bir durum var. İlerleyelim, devam edelim ve lig ve uyruk başlangıç şeyi işte bu. Temelleri, lig ve uyruk temelleri bu. Türkçe'ye çevirmek gerekirse. Sadece satılabilir paket verenleri yapın ve sadece ilerlemenizde yani karma uyruklar, karma ligler ve lig ve uyruk karması 3 tane bu şeyi yapana kadar yapmanızı engelleyen SBC'leri yapın. Yani ön gereksinimlerini yapın ki hemen onlara geçin. Şimdi onlara geçtik, zaten ben yayında olacağım. Bu arada benimle aynı şeyleri yapmanız bile bunun yeterli olacak sizin için. Yarın Türkiye saatiyle böyle 6'da yayında olmayı düşünüyorum. 21 Eylül Çarşamba günü Twitch'teyim, yayındayım. Sonra YouTube'a da atacağım ama her şeyi, hiç merak etmeyin. Neyse. İlk önce başlangıç SBC'lerini yaptınız. Sonra gelişmiş SBC'leri yaptınız. Şimdi çok önemli. Doğru söylüyor. Futbin'deki en popüler şeyi yapmayın. Çünkü herkes oraya girmeye çalışıyor. Örnek sallıyorum. Maria diye bir oyuncu olsun. Normal Maria'nın gitmesi gereken fiyat 500 coin. Ama herkes oradan Maria'yı görüyor. Abi ben Maria'yı almam lazım. Abi Maria'yı bir almaya başlıyor herkes. Çat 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 Maria oluyor 5K. 500 oyuncuya 5K verirseniz kar mar edemezsiniz hiçbir şeyden. O yüzden mantığı anlayın. Yeni kimya sistemini anlayın. Kendiniz çözümler üretin. Yani Mario olmasın da Rafa olsun mesela. Başka takımdan aynı lig aynı ülke olsun ama gibi. Her zaman bu kadar basit olmuyor ama anladığınız siz söylemek istediğim şeyi. Zaten artık kimya sistemi de değiştiği için hep beraber göreceğiz. Yani biraz böyle bir kendimiz üretmemiz lazım bir şeyleri ki başkasının fiyatını şişirdiği kartlara para bayılıp zarar etmeyelim. Ve evet, yaklaşık geldik. SBC'leri yaptık. 50-100K para olması lazım şu an herkeste. Doğru yapıyorsanız bir şeyleri, çok böyle şanssız bile olsanız 40, 50, 60K para olması lazım. Abi şimdi böyle adam al sat başlıyor. Yani şimdi görüyorsun mesela orada diyorsun ki ulan karma uyruklarda İspanya Ligi ama hem İspanya Ligi'nden olacak hem de işte sallıyorum benim iki Meksikalımla uçacak Meksikalı bir sol bek var. Bu herif normalde 5000'e gidiyor şu an. Çok popüler. Başka da bir alternatif çok yok orada rating mating yüzünden. Ben bu herifi 3000'e alayım. 3000'e al 5000'e sat. 3000'e al 5000'e sat. Bu tarz hareketlerle paranızı katlamaya başlıyorsunuz. Sonra bir de uzun dönem yatırım var. Ne yapıyorsunuz? Abi Dembele. Bence çok iyi başlangıç kartı. Bu arada Dembele'ye takılmayın isim. X isim. Hacı. <laughs> Neyse işte birisi. Oyunda olmayan birisi olsun. Zico. <laughs> Bu da gelmedi değil mi bu sene? Abi oyuncu baktın. Gitmesi gereken para 50.000. Oyuncu şu an 30.000. Ya bu kart yükselir diyorsun. Alırsın, kenara koyarsın. Bu da bir çözümdür. Gibi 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 şeyler var arkadaşlar.
Yatırım yapın. Girdiyseniz başta, iyi ilerlediyseniz nakitte kalmayın arkadaşlar. Başta hemen böyle al sat yatırım yatırım yatırım, böyle paranızı hemen bir yerlere yatırın çünkü her şey artacak. Her şey böyle hareketlenecek piyasa. Her şeye talep artacak. O yüzden web app'in ilk günlerini erkenden iyi geçirmek inanılmaz avantaj sağlayacak size. Bunu sakın unutmayın. FIFA'nın ilk günü çok önemlidir her zaman. Daha sonra web app'in ilk günü. FIFA'nın ilk gününe gelmedik bile daha. Bu da vereceğim son şey olabilir. İlk günün sonunda neyi bitirdiyseniz, buna da katılıyorum. İlk gün sonunda neyi bitirdiyseniz tüm paranızı yatırım yaparak web app'ten çıkın ve ilk gününüzü tamamlayın. Sonrasında zamanla girip al satlar şeyler, zaten onların detaylarını yayınlarda ve YouTube videoları olarak aktaracağım size. Umarım yararlı bir video olmuştur. Çok uzun anlatmadım. Her şeyi detaylıca örneklerle anlatmaya çalıştım. Zaten yarın yayında görüşürüz. Ben uzun uzun her şeyi açıklıyor olacağım sizin için. Projemi de yayında açıklayacaktım. Bence yayına kalsın, sürpriz olsun. Bu seneki FIFA projemiz. Yani Di Natale RTG çok kolay oldu. Bu sene ciddi bir para hedefi var. Sıfırdan hiç FIFA point almayarak, sadece senenin başındaki 4600 FIFA point kullanarak ciddi bir trading yaparak o para ödülüne ulaşmamız gerekiyor. O para ödülü çok büyük bir para ödülü. O para tutarına bakalım ulaşabilecek miyiz? O nakidi görecek miyiz hesapta yani? O 8 haneli sayıyı görecek miyiz? Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Yarın yayında zaten her şeyi öğreneceksiniz. Sizi seviyorum. FIFA herkese şimdi hayırlı olsun. Web app'in ilk günü herkese bol şans getirsin. İyi tradingler olsun, iyi hazırlıklar olsun. Çok heyecanlıyım. Bomba gibi bir yıl bizi bekliyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Ve son olarak iyi günler.